Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuz, yani birinci ve ikinci bölümde bilmiş olduğunuz gibi özellikle birinci bölümde özel tarama hisselerinden ne olduğundan ve içeriğinden bahsettik. Ve kısaca yine özet yapmak gerekirse üçüncü bölümün hisseleri Hareket, Kuzey Boru, Koza, Mekag, R N Pol ve Suntek olacak arkadaşlar. Temel kriterlerimiz şunlar. Toplamda beş tane ana kriterimiz var. F D bölü FAVÖK ondan küçük, kaldıraç oranı yüzde elliden az, nakit oranı sıfır ikiden fazla, yıllık FAVÖK değişimi pozitif olan yani kar etmiş FAVÖK anlamında, ihracat oranı da bir şekilde ihracat yapan küçük miktarda olsa olan hisseleri ele aldık. Biz bizde ne kadar hisse varsa taradık. on sekiz hisse çıktı. altı altı video yapıyoruz. Son altı tanesini de bu videoda inceleyeceğiz arkadaşlar. Teknik analizlerine bakacağız. Şimdi sözü fazla uzatmadan direkt girelim videoya. Başlayalım arkadaşlar. altı tanesi de zaten Hareket, Kuzey Boru, Koza Altın, Mekag, R N Pol, Suntek söylemiştik az önce. Şimdi direkt başlıyoruz arkadaşlar analizimize. Evet. E, Hareket Proje Taşımacılığından başladık. Hareket Proje Taşımacılığında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi günlükte trend pozitif ama neredeyse negatif oldu olacağım diyor. Yani yetmiş üç liraları bir türlü kıramadı. E, trendin en aş-, en altında destek altmış dört lira kırk kuruş, altmış yedi liradan kapattı bugün arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, destek direnç gayet güzel çalışmış. Şurada Fibo işini görmüş. yüz iki liralara kadar çıkmış ve daha sonra oradan ciddi bir şekilde düşerek e, trendi negatif devam etmiş. Son üç gündür dört gündür de pozitif durumda ama şu anda diplerde e, mini bir düzeltme yapmış. Şöyle bakacak olursak bir yüzde on aşağıda şu anda arkadaşlar. Günlükte trend pozitif. Hareket Proje Taşımacılığında yeni halka arz olmuş bir şirket. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dörtte arz oldu. Ar Ge'si de olan proje bazlı iş yapan bir mühendislik şirketi arkadaşlar. Yani e, tepenin ne kadar gerisinde izlerseniz arkadaşlar en tepe noktanın yüzde otuz dört nokta seksen dokuz altındayız. Trend negatif devam ediyor. İki günlükte bakacak olursak zaten negatif, şey, pozitif, yanlış söyledim. Yani trend pozitif ama yani hemen hemen neredeyse negatif olmak üzere. Aşağıda destek altmış dört kırk, yukarıda dirençler yetmiş üç otuz beş, daha sonrasında seksen yedi doksan majör olarak bir direnç olacaktır. Daha sonrasında da yüz lira ve daha sonrasında da yüz yirmi beş lira majör dirençler olacaktır. İki günlükte bakarsak tabii daha istikrarlı olacak. Böyle daha iyi görüyorsunuz arkadaşlar. Toplamda da yirmi üç nokta dokuz milyonluk loto varmış. Onu da söyleyeyim. Günlükte hareket proje taşımacılığına bakarsak böyle olduğunu söylemiştik. Ee, yani hareketli ortalamalar açılmayacaktır. Çünkü daha yeni arıza oldu. Daha yeni yeni oluşuyor. iki yüz günlük daha oluşmadı.
O da oluşacaktır. Zaten yirmi günlük ortalama elli ve yüz günlük ortalamanın hareketli ortalamanın altında arkadaşlar. Buralardan bir tepki vermesini düşünüyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Kısaca durumu bu şekilde. Şimdi Kuzey Boru'ya geçelim. Kuzey Boru da aynı şekilde Ar Ge'si olan hem mühendislik hem de bir üretim şirketi. Özellikle bir üretim şirketi. Görmüş olduğunuz gibi günlükte trend pozitif devam ediyor. Bunun full analiz videosunu vermiştim. Keza arkadaşlar full analiz videosu kanalda hareketim de var. İnceleyebilirsiniz. Yani şimdilik ücretsiz, bir sıkıntısı yok. Çok rahatlıkla izleyebilirsiniz. Günlükte trend pozitif olduğunu söyledik. Kuzey Boru'nun arkadaşlar. Şu çekmiş olduğumuz çizgiyi de takip ediyor. Buna da dikkat. Pozitif olarak devam ediyor. Tepenin ne kadar gerisinde izlerseniz arkadaşlar zirvenin yüzde elli sekiz nokta doksan altı altındayız şu anda. Güzel de bir bilanço açıkladı. Üçüncü çeyrek değerlendirme videosu da yapmak istiyorum ama zaman bulamıyorum arkadaşlar. Maalesef. İki günlükte bakalım. İki günlükte de trend pozitif olmuş. Üç günlükte de trend pozitif olmuş arkadaşlar. Bakınız bu diyor. Yani e, güzel bir yere doğru gidiyor hareket, yani Kuzey Boru arkadaşlar. üç dört günlükte de trend pozitif oldu mu iyi bir seviye yakalamışızdır demektir. Burada da stokastik R S I zaten başını kaldırmış. dört günlükte de öncü mum da gelmiş. Bu şekilde devam ediyor. Dirençlere destekleri verecek olursak Kuzey Boru için arkadaşlar aşağıda desteğimiz altmış beş lira orta ve uzun vade. Yukarıda direncimiz, e, altta desteğimizi söyledik altmış beş lira dedik. Yukarıda direncimiz doksan altı elli, yüz on beş lira, yüz otuz lira, yüz kırk altı lira, yüz altmış sekiz lira, yüz doksan beş lira ve en üstte iki yüz yetmiş altı lira yakın dirençler arkadaşlar orta ve uzun vade. En tepede de altı yüz on altı liralar görünüyor. Gelir mi bilemeyiz tabii ki, piyasa bilir. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Koza'ya geçelim. Koza'da da arkadaşlar durum görmüş olduğunuz gibi e, gün dört günlükte negatif, günlükte de pozitif. Ama bu ve bunun gibi hisselere biz genelde on günlükte bakarız. Çünkü yani sonuçta bir BIST otuz hissesi. Zikzaklar yapmaya devam ediyor. on üç günlükte de arkadaşlar bu şekilde. on altı günlükte bakalım. on altı günlükte de trend pozitif ama yirmi dokuz günlükte baksak daha iyi. Evet, trend pozitif devam ediyor. Şöyle on günlükte bakıp kanallara bakalım. Şuradan şöyle bir kanal çizersek. Evet, görüyorsunuz yani durumu bu. Şöyle aşağı üstte bir kanal var. Altta da şöyle çizersek en az üç tane mumun Çizgisine değecek şekilde. Yani bu şekilde bir şey devam ediyor arkadaşlar yani. Böyle bir trendi var. Şöyle bir kanal. Bu kanal nerede sıkışır derseniz, yani bunu böyle uzatmamız gerekecektir. Şöyle uzatırsak, bunu da böyle uzatırsak çok uzak bir yerde bu sıkışır. Yani şuralarda falan ama yani o yılları bulur yani arkadaşlar. Biz şimdi Fibo'muza bakalım. Fibo seviyelerine de bakacak olursak arkadaşlar teknik olarak şu anda direncin desteğin altına inmiş. elli yedi onun altına inmiş. elli yedi sıfır beşte kapatmış. Bu kadar farklar olur ama aşağıda destek tekrar elli bir otuz beş, daha sonra kırk yedi otuz altı Koza Altın, Koza Anadolu Metal, pardon yanlış söyledim. Koza Altın dedim ama Koza Anadolu Metal Madencilik İşletmeleriymiş arkadaşlar. Bu videoyu on iki civarında çekiyorum. Normal yani böyle. Arada bir hatalar yapabiliyoruz. Kusura bakmayın, özür dilerim onun için. Yani Koza Anadolu Metal Madencilik Şirketleri arkadaşlar bu şekilde. Daha da altta destek kırk üç liralar var. İneceğini zannetmem ama şurada bir fitil atmış, bakınız görüyorsunuz. otuz sekizlere bile inmiş. otuz sekiz desteği çalışmış. Tekerrür eder mi bilmiyorum ama ben şu kanalın altına kolay kolay ineceğini zannetmiyorum açıkçası. Altta da ne olur? Yani elli bir liralar olur en son destek. Onun da altına inerse zaten şelale ve büyük bir problem vardır demektir borsada. Kısaca böyle arkadaşlar. Ee, yukarıda dirençler altmış dört otuz beş majör olarak, daha sonra seksen beş lira diyebilirim. Çok çok uzun vadede yüz yetmiş dört liralara kadar gidebilir görünüyor. Şöyle aşağıda bakacak olursak da yani yavaş yavaş R S I kombosu yani en az da ellinin altına gelmiyor arkadaşlar. kırk üçün altına pardon. Böyle gidip gidip geliyor. on günlükte baktık. Kısaca böyle. Mekag'a bakalım. Mekag'da da arkadaşlar Meka Global Makine Anonim Şirketi'ydi galiba. Evet, anonim şirketi. Ee, İnşaat sektöründe daha çok makineler yapıyorlar. Özellikle beton makineleri. on günlükte trend negatif. Günlükte de arkadaşlar yeni arz olmuş bir şirket bu arada yani. Ne zaman arz oldu? Bir yıl önce on iki Ekim'de arz olmuş. on iki Ekim'deki fiyatı da o zamanlar yirmi yedi elli ile tavanda kapatmış. Şu anda da kırk lira yirmi kuruş arkadaşlar. Trend pozitif olarak devam ediyor. Değerleri gayet güzel. İhracat yapan bir firma. Yani şurada düşeni kıran yapmış R S I combo. Nasıl yapmış derseniz, yani şuradan şu kısa vade olarak düşeni kıran yapmış. Uzun vadede tepeler kötü, onu söyleyeyim yani. Uzun vadede merdiven şeklinde bir düşüş var yani. Buna dikkat etmek lazım. Bakınız görüyor musunuz? Tepeler aşağıya doğru. Hani hiçbiri kırmıyor. Bir tek şu kırmış, şu üçüncü. Ama yani şu da onu kıramamış yani. Görüyor musunuz? Yani şu alttaki de onu kıramamış. Şöyle yapacak olursak Şu yukarı gidiyor. Hani nerede bu? Bunun bunu aşması lazım şu tepenin. Aşamıyor yani. Sorun var. iki günlükte bakalım düşeni kıran pozisyonu var mı? Yok. üç günlükte bakalım R S I komboya var mı? Yok. Yani durum sıkıntı yani. Hani böyle merdiven şeklinde iniyor bakınız. Yataya sarıyor, iniyor düz şekilde. Sonra tekrar aşağı, sonra tekrar aşağı. Umarız inmez. otuz yedi lira otuz iki kuruş, otuz yedi nokta otuz iki stop loss'la takip edilebilir. Ee, ya en yakın destek orasıdır arkadaşlar. Onun altındaki destekler de zaten artık halka arz fiyatlarına doğru gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir tane de ters fibo yapalım buna. Halka arz olduğu andan itibaren en tepeye bakacak olursak şöyle. Yani üç aşağı beş yukarı aynı şeyi söylüyor zaten. yirmi yedi liralara kadar da iner mi bilmiyoruz. En tepenin ne kadar gerisinde izlersek arkadaşlar. Şuradan ben bu ters fiboyu sileyim. Bakalım, ölçelim. Evet arkadaşlar, en zirveye göre zirvenin yüzde elli yedi nokta on dört altındayız. Kısaca böyle. Ama aşağıda öncü bir yeşil mum, yeşil nokta vermiş. M A C D de yavaş yavaş pozitife geçiyor bakınız. Görüyor musunuz? Şöyle sizin için biraz büyüteyim. Yani durumu bu. Fena değil. Buralar dip noktalar olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ee, bunu artık hareketli ortalamalarına bakalım. Durumu ne şekilde. Muhtemelen yirmi gün iki yüzün altındadır. Tabii çıkacak mı onu da bilmiyoruz. Yani yeni arz olan bir şirket olduğu için günlükte bakıyoruz. Evet. Yani evet, yirmi günlük ortalama elli, yüz ve iki yüz günün altında. Buralardan genelde şirketler tepki veriyor. altı ila bir buçuk yıl, hatta daha da erken, ben erken bir ay, en geç de bir buçuk yıl içerisinde mutlaka tepki veriyorlar ama bu, bu tip düşük lotlu bir hisse için yani ben açıkçası daha kısa zamanda tepki vereceğine inanıyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, günlükte trend pozitif devam ediyor. R N Pol'e geçelim. R N Pol'de de arkadaşlar günlükte trend negatif. Bunun da lot sayısı az. Ee, görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde bir tepe yapmış. Fibo burada işini görmüş. Burada da görmüş. Yani bakınız, yani çok güzel destekler, dirençler çalışmış. En tepeleri görmüş. Şimdi biz bu Fibo'muzu yenileyelim. Ne yapalım? Şu an şöyle alalım bunu. En tepe noktasından gördüğü en yakındaki en dibe kadar çizelim. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Evet, yakın vade dip yirmi bir lira seksen iki kuruş arkadaşlar. Ters fibo çizmedim. Ters fibo çizersem de şöyle olur zaten. Onu da göstereyim size.
Aşağılara doğru gider. Yani yirmi bir lira yirmi iki kuruş oluyor orada da arkadaşlar. Şunu ben siliyorum. Ters fiboyu. Yani en aşağıda desteğimiz şu anda ilk yakın destek yirmi bir seksen. Yani günlükte trend negatif devam ediyor. sekiz saatlikte bakalım ne olmuş. sekiz saatlikte de pozitif, evet. Yalnız böyle şöyle günlükte bir şey dikkatimi çekti. Bakınız bu ve bunun gibi detaylara ben çok takılırım. Türk Traktör'de de bulmuştum ve Twitter'da da paylaşmıştım. Bakınız şöyle bir şey var arkadaşlar yani. Şuradan şöyle çizerseniz en az üç tane şey bacak örtüşecek şekilde. Gördünüz mü? Yani şurada şöyle bir şey var yani. Destek var. Gizli bir destek. Çalışır mı bilmiyorum. Yani Türk Traktör'de çalışmıştı. Eğer bunda da çalışırsa aşağıda destek yirmi bir seksen iki, yukarıda direnç yirmi sekiz elli sekiz. Daha sonrasında otuz dokuz lira, kırk dört lira, elli lira ve altmış sekiz lira olarak takip edecektir. Zirvenin ne kadar gerisindeyiz diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle bir ölçüm yapalım sizin için. Şöyle baktığımızda yaklaşık olarak yüzde elli iki altındayız yani. Günlükte trend ciddi şekilde negatif. İki günlükte zaten negatif. İki günlükte böyle daha iyi takip edilebilir. Bakın şurada arada fake atmış tahtacı. Üç günlükte bakalım. Orası düzeliyor mu? Düzelmiyor. Dört günlükte bakalım düzelecek mi? Evet, düzeldi. Demek ki buna dört günlükte bakmak mantıklı. Ee, zaten dört günlükte de öncü bir yeşil nokta gelmiş. E, mumunu da buraya yansıtmıştır. Şöyle büyüteyim size. İşte o mum şu mum işte arkadaşlar. Sarı mum. Tamam. M A C D de pozitif olmuş zaten bakınız. Yani şöyle büyüteyim. M A C D de pozitif çizgiler vermiş. Bu şöyle şöyle büyüyerek böyle giderse bu hızlanarak gider arkadaşlar. Bu arada R N Pol'ün ihracatı var mıydı? Vardı. Dolar falan patlarsa R N Pol yani ihracat oranı da yüzde kırk dokuzmuş. İyi güzel iş yapar. Lot sayısı ne kadar bilmiyorum. Fiili dolaşım oranı yüzde elli üç. Lot sayısı da halka açık olanı on altı milyon. Yani hızlanarak gidebilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Tamam mı? Olayı bu. Ee, hareketli ortalamalarına bakalım. Hani yani trendten belli oluyor ama ben yine de hani bazıları hareketli ortalama görmek istiyor illa. Görün diye söylüyorum. Yani günlükte bakıyoruz buna da. Evet, yirmi günlük ortalama elli, yüz ve iki yüz günün altında. Genelde buralardan bu, burada olduğu gibi tepki veriyor. En son burada tepki verdiğinde arkadaşlar ne kadar gitmiş diye sorarsanız yüzde iki yüz otuz beş gitmiş net kar olarak, çarpı üç yapmış yani arkadaşlar. Tamam. Zaten bu Fibo'nun en tepesi de bakacak olursak yüz kırk üç lira, yani bir beş katı, bir beş x yapma ihtimali çok yüksek yani. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ha, bu arada R S I kombolara bakalım. Ee, yani ne yapmış, düşeni kıran durumu var mı? Var gibi görünüyor ama yani Bence dört günlükte bakalım. İyice bir kırsın yukarı doğru. Burada asıl düşeni kıran yapsın görelim. Yapmak üzere gibi duruyor ama şu an yapmamış. Yapıp trendi kırdıktan sonra e, girmek daha mantıklı gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki girin diye demiyorum. Yatırım tavsiyesi değil. dört günlükte bakmak mantıklı buna diyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar son olarak Sun Tekstil'e bakacağız. Sun Tekstil hissesi de işte bu tür grafikleri hiç sevmiyorum. Bakın R N Pol az önce güzeldi. Sun Tekstil'in güzel olduğunu söyleyemem. Niye? Sürekli bir zikzak. Sürekli bir zikzak. Yani yatırımcıların en sevmediği şey. Benim de en sevmediğim şey yani. Bakın yani yıllarca böyle yatay gitmiş. Ne zamandan beri? Ekim iki bin yirmi üç. Bir seneden beri yatay. Hatta şurayı da al. Yani çok kötü arkadaşlar yani. Gerçekten çok kötü. Bir buçuk iki seneden beri bu yatayda sürmüş. Yani şöyle bir kanal düşünün. Bakın on günlükte bakıyorum. Şu kanalı hiç bozmamış yani. Ben size şöyle bir tane dikdörtgen çizeyim. Siz anlayın. Şuradan şöyle baktığınızda yani kaç gün yapıyor arkadaşlar? üç Mayıs iki bin yirmi üçten yirmi Kasım iki bin yirmi dörde kadar daha gelmedik ama hani yirmi, yirmi iki Kasım olacak. yirmi iki Ekim şöyle çizdim. Yani şu kadar zaman aralığı ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın ölçüyorum. Toplamda beş yüz otuz sekiz gün yapıyor. beş yüz otuz sekiz gündür sen adamlara doğru dürüst ekmek yedirtmiyorsun. Yaptığın en tepe nokta beş yüz küsür günde, yani en fazla verdiğin yüzde yüz altmış. Yani bir buçuk senede yine fena değil ama çok zor bir tahta yani, onu söyleyeyim yani, onu okuması falan zor. Evet, günlükte trend pozitif. Böyle ince ince imlek gibi gidiyor. Şuralardan bir fibo çizelim. Yakın zamanda şöyle mantıklı olabilecek bir şey olsun. Şurayı alabiliriz bakınız. Şurasını aldım. Şöyle çizdim. Bu arada bölünme de yapmış. Tekrar yedi bölü iki bölünmüş. Kaçıncı bölünmesi? İlk bölünmesi. Temettüsü de var. Arkadaşlar. Çok az da olsa veriyor yani. Evet, yani yakın vade destek dirençlere bakalım şöyle. Yakın vade destek dirençleri arkadaşlar. Orta ve uzun vade. Şöyle şu fibomu bir kilitleyeyim. Evet, kilitledik. Yani aşağıda destek yirmi lira on kuruş, yukarıda yirmi bir lira elli dört kuruşluk bir direnç var. Aşağıda destek yirmi lira on kuruşun da altında on dokuz lira var. Onun da altında on sekiz lira, onun da altında on altı lira, onun da altında on dört lira. Düşer mi oralara kadar zannetmem.
Tepeyi burası baz alırsak tepenin ne kadar gerisindeyiz diye sorarsanız sadece yüzde dokuz altındayız. Suntex zaten ihracatı olan, müşteri sıkıntısı fazla olmayan bir şirket. O yönden de çok önemli bir şirket. Yalnız tahtası çok çok zor. Şekil A'da görüyorsunuz. İlk arz olduğunda çok güzel gitmiş. yedi liralardan on yedi liralara çok iyi gitmiş ama yani şu anda bezdirme politikası ama günlükte de trend pozitif olarak devam ediyor. on üç günlükte bakalım. on üç günlükte de trend pozitif. Hani ben alayım yatayım aşağı diyenler varsa hani on üç günlükte unutacağı bir hesaba alıp koyabilir. Ama sonuçta tekstil çok katma değeri olan bir şey değil ama bu şirket biraz katma değerli bildiğim kadarıyla. Ama çok çok fazla da değil. Evet, en tepelerde de Fibo elli bir liraları işaret ediyor. Yani arkadaşlar o da kaç yıl sürer bilmiyorum. on üç günlükte öncü bir yeşil nokta görülmüş. Yalnız burası hala M A C D hala pozitif bölgede değil. Şunu şöyle bir yenileyelim. Güncelleme mevcut diyor. Neyse, bu benimle ilgili. Evet, Suntek'te de olay bu arkadaşlar. Bir hareketli ortalamalara da bakalım. Hareketli ortalamaları neymiş? Süper trendi kapattım. Hareketli ortalamaları açtım. Ya bakın yani bu hareketli ortalamanın en sevdiğim tarafı siyah böyle almış yukarı doğru gidiyor. Aşağı kırmamış. Tepki vere vere gidiyor. yirmi günlük ortalama ne zamanki elli ve yüzün altına iniyor. Hatta iki yüzün altına iniyor. Şurada olduğu gibi hep tepki veriyor. Bak burada vermiş. Burada da vermiş. Efendim burada zaten vermiş. Yani başka da bir yer yok zaten. Yeni arz olmuş bir hisse. Yeni bir tepki daha veriyor. Yukarı doğru açılıyor. Nerede direnç var? yirmi bir lirada, yirmi üç lirada ve yirmi sekiz liralarda direnç var. Ee, daha üstü de olabilir tabii. otuz yedi de olabilir ama orta uzun vade perspektifi bu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu ve bunun gibi videoları seviyorsanız bakınız yani önce şu Excel'i aktarıyorum. Önce bunların tespitini yapıyorum. Bir tarama yapıyorum. Sonra işte Excel'e aktar bunları, bo-, renklendir, boya, işte ölçüt değerlerini bul. İşte tekrar tekrar filtrele, sonra buraya aktar, buraya aktardıktan sonra işte indikatörleri, formülleri çalıştır. Yani hani algoritmaları çalıştır. Bir dünya işçilik yapıyoruz. Lütfen kanala destek olun, abone olun arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşın. Yani çok özel bir şey istemiyoruz sizden. Kısaca böyle. Yatırım hayatınızda ve sosyal hayatta hepinize bol kazançlı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu zamanlar diliyorum arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.